Sen geç öbür tarafa. Geç. Gir içeri. Gir öne, önündeki.
Bildiğiniz gibi dün üzücü bir olay yaşadık. Bizim bugüne kadar vermiş olduğumuz demokrasi mücadelemize dün haince bir saldırı gerçekleşti. O saldırıyı gerçekleştiren şahıs bugün nöbetçi mahkemece tutuklandı. Aslında bizler her ne kadar vicdanen rahat olmasak da kamuoyunu rahatlatan bir karar olmuştur. Özellikle de şu açıdan çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra bu tarz olaylara insanların çok örnek alarak bu tarz girişimlere, saldırıları ve gençlerin, insanlarımızın, halkın sağlığını, can güvenliğini tehlikeye atacak çok rahatlıkla bu tür eylemleri yapabilecek türde olmadığına dair güzel bir mahkeme kararıdır.